Bilenler bilir ve biz bilmeyenlerle tanıştıralım şimdi. Giresun'un geleneksel lezzeti Abacıbükü ekmeği. 80 yıldır aynı teknikle 6 saatte hazırlanıyor. Ve ekmek fırından çıktıktan sonra da sadece yarım saatte tükeniyor. Kalın kabuğuyla bilinen Giresun'a özgü ekmeğin tarifi işin ustası Paylan kardeşlerden geldi.
Bakın ben şimdi bunu böyle
Ben çok hoşuma gidiyor. Ben bu ekmeğin bayılıyorum bu ekmeğe ya. Bu ekmeksiz kahvaltı yapamıyorum ben.
Bu hamuru yoğurmak güç ister. Lezzeti yakalamaksa maharet. Giresun'un Abacıbükü ekmeği nesillerin vazgeçilmezi.
Kaç tane?
Babam 1940 yılından beri fırıncı. 1940 yıllarında, 50 yıllarında nasıl yapılıyorsa bugün de aynı şekilde yapılıyor. Hiçbir ayar kesinlikle bozulmamıştır.
Orhan Usta'nın da dediği gibi 80 yıllık bir teknik günümüze kadar süre gelmiş. 6 saatte özenle hazırlanışıyla biraz emek istese de lezzeti tüm meşakkatlere değiyor.
Bir saatte hamuru yoğruluyor, elle yoğruluyor bu. Elle yoğruluyor. 45 dakika dinlendiriliyor. Yoğrulduktan sonra bir daha tekrar bir yoğrulma yapılıyor. Ondan sonra bir 45 dakika falan mayalanıyor.
Hazırlanan Abacıbükü ekmeği 46 yıllık taş fırında pişiriliyor. Orhan, Burhan ve İrfan Paylan kardeşlerin usta ellerinden çıkıp sofralara ulaşıyor.
Tamam, sıkıntı yok.
Bu 3 aylık çocuk nasıl bakılıyor? O şekil buna biz özen gösteriyoruz.
Onu diğerlerinden ayıran kabuğundaki kalınlık ve lezzeti bu sebeple eski tip teraziyle tartılarak satılıyor. Dededen kalma yöntemle yapılan bu ekmeği tadanlarsa müptelası oluyor.
Ben her Allah'ın sabahı günü haftanın 5 günü bu ekmeği alırım. Cumartesi pandemiden dolayı açmıyor. Günün her saati bu saatte gelir alır. Doğru deniz kenarında kahvaltı yaparım bu ekmekle.